Bir sınavda öğrencilerin 3/5'i başarılıdır. Başarısız öğrenci sayısı 10 olduğuna göre toplam öğrenci sayısı kaçtır? Çocuklar, burada <clears throat> toplam öğrenci sayısını bir tam olarak düşünüyoruz. Bir tam. Şimdi biz bir tamı ikiye ayırıyoruz, değil mi? Başarılı öğrenciler, başarısız öğrenciler. Bunu da şöyle gösterebiliriz pratik olarak. 3/5'i başarılı. O halde 3/5'i başarılı. Biz bir tam düşünmüştük, değil mi? Kolaylık olsun diye. O halde başarısız kısmı da 2/5 olur. Yani 2/5 ile 3/5'i toplayınca bir tam olacaktır. Ve bu da 10 kişiyi temsil etmektedir. 10 kişiyi. 10 kişiyi. Burada dikkat edilecek durum problemdeki veriler. Problemdeki veriler iki türlü verilmiş. Kişi sayısı ve tamın bir kısmı. Bir kısmı. Evet. Şimdi kişi sayısı 10 ve bu 10 kişi de tamın bir kısmını belirliyor. Ne kadarını belirliyor? 2/5'ini. 2/5'ini. Evet. Buraya. Evet. 2/5'ini. Şimdi şöyle düşünelim. Bir tamı bir kutu olarak ele alırsak şöyle sınıfın mevcudu olsun bu. Bunun 2/5'i 10'dur. Yani hangi sayının 2/5'i 10'dur dediğimiz zaman kısaca onu 2/5'e bölüyoruz. O halde 10 çarpı 5/2 sadeleştirdiğimiz zaman ya da çarptığımız zaman 50/2'den eşittir 25'i elde etmiş oluyoruz. Demek ki doğru cevap Ceyhan oluyor.